Hazine Avcıları kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Amazon'a gidip bir adet çöp paleti aldık. Çöp deyince yüzünüzü eşkittiğinizi hissedebiliyorum. Ama bildiğiniz çöp değil. Buradaki insanlar evlerindeki kullanılmayan eşyaları Amazon'a gönderiyor. Amazon ise palet haline getirip satıyor. Fiyat da gayet ucuz. Mesela biz bu paleti 345 dolara aldık. Arkadaşlar içinde her şey olabilir. Genelde zarar ettirmez ama paletimizi açıp hepsini görelim. Aslında pek de kötü şeylere benzemiyorlar. Zarar etmeyiz gibi geliyor. Yani verdiğimiz 345 dolar fazla bir şey değil açıkçası. O yıkılıyor. Bıçağımızı şuraya koyalım. Hemen şuradan ütü masası görüyorum. Bunu buradan çıkartalım. Aslında jelatinle kullanılmış falan da değil yani. Bunu neden verir ki insan? 50 dolar falan civarında. Burada pembe bir valiz görüyorum. Hemen Amazon'a girip fiyatına bakalım. Küçük olduğu için pek fazla fiyat olacağını düşünmüyorum açıkçası. Şöyle bakalım. 112 dolarmış arkadaşlar. Yani hiç yoktan iyidir. Zaten biz palete toplam 345 dolar vermiştik. Tek ürün 112 dolar. Gayet başarılı bence. Bakalım burada ne var başka? Kapağı açılmış, büyük ihtimalle kullanılmış bir fırın. Üzerinde etiket de var, Amazon etiketi. 199 dolar yazıyor arkadaşlar. Yani ikinci el olduğu için 100 dolara falan anca gider. Zaten dükkana koyacağız bunları da. Bugün 25 dolar günü. Her gün fiyatlarımız düşüyor. 25 dolardan başlıyor. Sonra 10, 5, 3, en son cuma günü de 1 dolar olarak devam ediyor. Burada bir adet ses sistemimiz var. Bunun fiyatı ortalama 80-90 dolar. Fazla kaliteli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Fiyatına bakmaya gerek yok o yüzden. Şurada bir adet Elif <coughs> görmüş. Acaba bilgisayar kasası mı? Hemen Amazon'dan girip bakalım. Oo, 200 dolarmış arkadaşlar. Elektrikli tava. 204 dolar. Yani sadece elektrikli tava ve bavulumuz paletimizi kurtardı. Bundan sonrası kar. Bu şeyler genelde bana kazandırıyor zaten. Ucuz paletler. Çöp paletleri olsun. Küçük parça paletleri olsun. Burada bir adet Topları, spor aletlerini koymak için stand var. Bunun aşağı yukarı kullanılmış büyük ihtimalle zaten kutusuna geri koymuşlar. Aşağı yukarı fiyatı 150 dolar falandır ama satılmaz o fiyatlara. 50 dolar olarak seni de oraya etiketliyorum. Burada bir adet, o yıkıldı. Burada bir adet elektrikli skuterımız var. Bu da gördüğünüz gibi kutusu falan açık. Bu da kullanılmış. Hemen fiyatına bakalım. Amazon'a girip okutuyoruz direkt. 216 dolar. İyi, güzel. Hiç yoktan iyidir. İkinci el. Bunu dükkana koymam. Büyük ihtimalle kendim kullanırım. Video falan çekmek için. Bunu da kendim için arabamızın içine koyalım. O bar sandalyesi. 2 adet. Bu büyük ihtimalle set. Ayrı ayrı satılmaz. Tamam. Bunun fiyatına bakalım arkadaşlar. Ayrıca burada çok daha güzel ürünler de var. Ama sırayla gidelim. Hiçbirine atlamak istemiyorum. Bar sandalyesi hemen Amazon'dan açıyorum. 99 dolarmış iki tanesi. Fazla eski değil ama kullanılmamış herhalde fazla. Ya da temizlenmiş olabilir. Burada bir adet masaj gun'ımız var. Masaj aleti. Bunun fiyatı da 50 dolar civarında. Oo, burada büyük bir devasa boyutta araba var. Acaba fiyatı ne? Şöyle yapalım. Kaç inç ya bu? 30 inç falan var herhalde tahminime göre. Şöyle bakalım. Kumandası da içinde. Bunun üzerine şey koyabiliriz. GoPro'yu takıp videolar çekebiliriz. Merak ettim kaç dolarmış. Evet, tahmin ettiğim gibi 28 inç. Fazla bir şey değil, 150 dolarmış. Ben bunu da kendim için saklıyorum. Müşterilere vermek istemiyorum açıkçası. Biraz da biz eğlenelim, öyle değil mi? Burada bir spor yapanlar için sandalyemiz var. Koltuğumuz var. Hemen Amazon'a girip araştıralım. Amazon'da yok arkadaşlar bu ürün. Büyük ihtimalle farklı bir mağazadan alınmış. Ama ortalama fiyatı 150 dolar falan olması diye gerekiyor diye düşünüyorum. Burada bir adet daha tavamız varmış. 200, 200, 400. Sadece şu iki ürün bütün paletimizi kurtardı. Diğerleri kar yani. Gerçekten güzel bir kazanç elde ettik bu paletten. Bu neymiş? Düşürdük ama aynaymış. İnşallah kırılmamıştır.
Kullanmamış herhalde, matlar falan daha yeni, jelatinli. Bunun fiyatı ortalama 250-300 dolar civarı falandır. Ama bunu da gimlere koyup, basketlere koyup müşterilere 25 dolar satmayı düşünüyoruz. İnsanlar da faydalansın. Hep bize, hep bize nereye kadar? Haftaya inşallah bilgisayar parçaları toplayacağız. Palette çıkan ürünlerden bilgisayar topluyoruz serisi yapacağız inşallah. Videoların devamı için kanala abone olup beğenmeyi lütfen unutmayalım. Herkese iyi günler.